Merhaba, ben Murat Tolga Şen. Öteki Sinema sitesinin kurucusu ve yayın yönetmeniyim. Aynı zamanda Beyaz Perde, Medya Radar, Sine Dergi gibi mecralarda sinema yazarlığı yapıyorum. Sizlerle burada kendi YouTube kanalımda sinema ve televizyon sohbetleri yapmayı çok seviyorum. Bugün de yeni bir sohbete başlayacağız. Ee, dikkatimi çekti sosyal medyada özellikle. İnsanlar sürekli tweet atıyorlar. Diyorlar ki e, şu sinemaya gittim, on salon vardı ama altısında Recep İvedik oynuyor, yedi salonda Recep İvedik oynuyor. Buna herkes çok şaşırmış. Hatta bir kısım insan da kızmış gibi görünüyor. Hmm, bunun sebep ve sonuçlarına biraz bakacağız. Oradan biraz fikir yürütmeler yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Bunda kızacak, gücenecek bir şey yok. Neden derseniz, sinemaya kim hangi filme gidiyorsa salonda ona ait. Bizim e, sanatseverlerimizin, sinema severlerimizin anlamak istemediği bir şey var. O da şu. Bu arada ben de bir sinema severim. Sinemada büyüdüm. Hala haftada üç dört filme gidiyorum seyirci olarak, bilet alarak. E, sinemaya gitmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Ama öyle bir sinema severim ki seksenlerde iş yapmayan filmler yüzünden sinemaların kömür deposuna dönüştüğünü, sinema salonu, tek bir sinema salonu olmayan illerin olduğu e, bir iklimde büyümüş sinema severim. Öncelikle e, şunu söylemek zorundayım. Sinema salonları ticarethanedir. Yani onların tek bir amacı vardır sinema salonlarının. Sinema bileti, film bileti satarak para kazanmak. Dolayısıyla onlar aslında Recep İvedik göstermekle ilgilenmiyorlar. Ya da Recep İvedik göstermek için yanıp tutuşmuyorlar. Neden Recep İvedik'i gösteriyorlar dört beş salonda birden? Çünkü o film iş yapıyor. Neden Recep İvedik filmleri iş yapıyor? İşte bunu sorgulamamız lazım. Sanat filmleri iş yapmıyor mu? Sanat filmlerini sevmiyor muyuz? Mesela en popüler örnek şu. Cannes'da Altın Palmiye ödülünü aldıktan sonra gelen Kış Uykusu, Nuri Bilge Ceylan'ın çektiği o güzel film tam yüz otuz iki kopyayla vizyona girdiği halde ve haftalarca vizyonda kaldığı halde sadece üç yüz bin seyirciye ulaşabildi. Burada suç kimin? Nuri Bilge Ceylan'ın mı? Ee, Şahan Gökbakar'ın mı? Recep İvedik'in mi? Sinema salonlarının mı? Hayır. Suç sinemaya giden seyircinin. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim sinemanın sanat kısmını sevme halimiz biraz havacıvadan ibaret. Yani festival biletlerini alıp onları fotoğrafını çekip sosyal medyada yanına da bir kahve koyup aynı kitaplara yaptığımız gibi sosyal medyada, Twitter'da, Instagram'da paylaşmayı çok seviyoruz. Ama bunun dışında filmleri izlemeyi, yani film izlemeyi o kadar çok sevdiğimizi düşünmüyorum. Ya da nasıl seviyoruz şunu söyleyeyim. Arkadaşımıza diyor ki boş, diyoruz ki boş ver abi ya, nasıl olsa düşer internete. Evet, düşer internete. Ama siz internete düşmesini beklerseniz kafanıza da Recep İvedik düşer. Çünkü Recep İvedik seyircisi ne yazık ki e, sanat sineması seyircisinden daha dürüst. Hemen ilk günden filme gidiyorlar.
Ve sürekli gitmeye başlıyorlar ve başka hiçbir filme gitmeyen seyirciler var. Evet, onlar sinema sever değil, sinemaya giden insanlar. Ama filmin onlara bir vaadi var. Onlar da bu çağrıya uyarak gidip bilet alıp filmi seyrediyorlar. İşte bizim de yapmamız gereken bu. Bilet almalıyız. Filmleri sinemada izlemeliyiz. Ama şöyle bakın, şu olabilir. Türkiye'de hiç vizyona girmeyecek bir Uzak Doğu filmi vardır. Alırsınız bunu internetten indirirsiniz, izlersiniz. O zaman hiç kimse size neden diye soramaz. Bu bir kültür beslenmesidir, eyvallah. Ama bir ay sonra vizyona girecek, yirmi gün sonra vizyona girecek filmi internete düştüğü anda internetten izliyorsanız o zaman hiç kusura bakmayın. Recep İvedik'in yedi salonda birden gösterilmesinden yana hiçbir şikayetiniz olamaz. Sinema seyircinin ilgisiyle ayakta duran bir sanat dalı. Festivaller dışında da sanat filmlerini takip etmeliyiz. Benim iki yıl önce İstanbul Film Festivali'nde gördüğüm bir şey var. Wes Anderson'ın Büyük Budapeşte Oteli filmi festivalde gösterilirken hiç boş yer olmamasına rağmen aynı gün vizyona giren film bomboş salonlarda oynadı. Bu bizim filmleri beklemediğimizi, festivallerde film izlemekle ilgili bir e, kaygımızın, endişemizin olduğunu ortaya çıkarıyor. O zaman şöyle bir şey yapılamaz mı? Önceki yazılarımda yazdım. Belki de festivallerin bu artık sanat filmlerinin vizyonu olduğunu kabul etmesi ve bu filmler için ödül dışında bir kazanç modeli yaratması gerekiyor. Yani uluslararası olma sevdasından vazgeçip ulusal film festivallerimiz olsa, onlar da filmleri e, bilet karşılığı gösterip o bilet bedellerini de yapımcıya, yönetmene ödese belki de sinemamız açısından çok daha hayırlı bir sonuç alabiliriz. Bu ve bunlar gibi sebeplerden dolayı Recep İvedik çok iş yaptı, çok iş yapacak. Salonlar Recep İvedik'e kaldı. Recep İvedik seyircisi salonları işgal etti. Evet, bu bir istila. Ama bu istilaya yol açan bizim salonları terk etmemizdir. Lütfen zaten vizyona girecek filmleri internetten izlemeyin. Mesela Recep İvedik'le birlikte otuz kopyayla girdi sanırım vizyona. Moonlight, Ay Işığı, Oscar'ın en güçlü adaylarından biri ve müthiş bir film. O da vizyona girdi ama bir ay kadar önce internete de düştü. Ben önümüzdeki hafta e, box office rakamlarına baktığım zaman eminim Moonlight'a çok az kişi gitmiş olacak. Ama Twitter'da herkes Moonlight'tan bahsediyor olacak, ne kadar iyi bir film olduğundan. İşte bu bizim yüzleşmemiz gereken bir şey. Teşekkür ediyorum. Yeni bir sinema sohbetinde daha sizlerle buluşmak için sabırsızlanıyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Dürüst ve samimi bir şekilde sizlerle birlikte olmak istiyorum. Hoşça kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.